İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bugün sizlerle piyasa kapanmamış olsa bile sizinle kısa bir hisseleri incelemek istiyorum. Gün içinde ne yapmışlar diye. Ben zaten Twitter adresimde bu hisseleri genellikle paylaşıyorum. Trend vermiş olanları, kanalı kıranları ya da güzel noktada olanları. İsterseniz kanalımı da takip edebilirsiniz. Twitter kanalımı. O, o da aynı isimle. Şimdi ilk önce T H Y'den başlayalım isterseniz. Ben zaten bu hisselerin hepsini uzun vadeli olarak yorumladığım için şimdi sizinle bir kısa vadeli olarak yorumlayacağım. Bakalım ne olmuş, nereye gelmiş gibisinden. Şimdi T H Y'de zaten şöyle bir yatayımız vardı dediğimiz gibi. Biri buradaydı. Şurası da en yükseğiydi zaten. Şimdi bu yatay desteğimiz buradaydı. Burası dün de konuşmuştuk zaten. Dün gece, dün kapanışta bu direncin üzerinde kapatıp burayı destek yapmaya çalışıyordu. Bugün de aslında buradan hızlı bir yükseliş geldi ve bu sefer de elli iki liralarda konsolide olmaya başladı. Hisse şu an bu civarlarda işlem görüyor. Şu an her şey normal gözüküyor arkadaşlar. Direncin üstündeyiz. Ve eğer bu bir tuzak değilse, ki tuzak olup olmadığını elli liranın altına atarsanız anca hissenin yolu açık gibi gözüküyor. Şimdi isterseniz şişeye bakalım. Şişe hissesinde de şöyle bir düşen trend vardı arkadaşlar. Bu trend kırıldı ayın on yedisi gibi. Ondan sonra bu trendten şurada gördüğünüz gibi onay alındı. Ve ardından şuradaki yatayda kırılınca zaten burayı çok hızlı kırdılar ve bugün de dün buranı, bu direncin üzerinde kapadı. Bugün de gaplı bir açıldı. Ardından da şimdi gaplı açılmalarda önemli olan gapı kapatması değildir arkadaşlar. Gapı kapatmamasıdır. Yani piyasada çoğu kişi gapı, gap dediğimiz noktayı keşke alsa diyorlar. Ama oranın alınmaması aslında daha makbuldür. Şişe de zaten oranın altına gelmemiş gibi gözüküyor. Şurada bir tuzaklamış ama şimdi de oranın altına vermemeye çalışıyor. İlerleyen günlerde buranın altına vermezse tekrardan zirvesini geçer gibi gözüküyor. İsterseniz Tekfen'e bakalım bir de.
TKFEN şurada çift dip yapmıştı söylediğim gibi yirmi liralarda. Bu çift dibi kırdı. Gördüğünüz gibi ardından güçlü kırıp, genellikle zaten bu tarz güçlü dirençler kırılacaksa ve, ger-, ve gerçekten kırılacaksa, güçlü bir şekilde kırılacaksa, bir oyuncu giriyorsa burayı genelde kapanışa yakın kırarlar ve sabah da orası gap'li bir şekilde açılır. Bakın burada şişede değindiğim özellik var. Gap'li açılmış, sonra biraz piyasa aşağı gelmiş ama bu geldiği noktanın aşağısına vermemişler. Ve ardından da şu direnç kırılınca zaten hisse yürümeye başlamış. Şimdi tekrardan şurada bir şöyle bir yatayımız var. yirmi bir seksen beş gibi. Bir de şurası duruyor direnç. Burada da her şey güzel gözüküyor. beş dakikalıkta. Hmm. Şimdi isterseniz bir de Pegasus'a bakalım. Pegasus dün güzel yükselmişti arkadaşlar ama bugün gördüğünüz gibi biraz bir salınım gerçekleştirmiş. Bunu da aslında şöyle bir trend çizersek zaten şöyle bir trend çizdiğimizde belki de şuradan trendin onayını almaya da inmiş olabilir. Yani bugünlük <clears throat> biraz aşağı doğru gelmiş gözüküyor. Bir de isterseniz şu periyodu bir altmış dakikaya çekelim. E, genel olarak da zaten şurada bir yatay desteğinin olduğunu görüyoruz. Ama oralara kadar indirirler mi? Daha deminki çizdiğim trende varsayarsanız trendin çalışacağını da üstteki e, direncin destek olacağını oraya indirmeyebilirler. E, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.